Şimdi Gebere Barajı'ndaki e, piknik alanındayız, mesire alanındayız ve barajımızı geziyoruz. E, bu sene ortalarında ihalesini gerçekleştirmiştik. İnşallah iki bin bir iki bin yirmi bir yazıyla itibaren, e, baharıyla itibaren bu koronavirüs illetinden de kurtulduktan sonra e, amacımız vatandaşlarımıza mesire alanlarının oldukça sayısını artırmak. Hafta sonları ya da güzel havalarda çocuklarıyla birlikte ailecek güzel vakitler geçireceği ortamları sağlamaya çalışıyoruz. Gebere Barajı'nda biz devlet su işlerinden devralmıştık iki bin yirmi yılı içerisinde ve hemen akabinde ihaleye çıkarttık. Şu an arkadaşlarımız çalışmaları devam ediyorlar. Dediğimiz gibi sezona yetiştireceğiz inşallah. Şu an hem Gebere Barajı'nda hem Fertek'teki Mandil Mos'ta çalışmalarımız devam ediyor. Zaten kent ormanımız büyütüyoruz. Orada da yenileme çalışması yapıyoruz. İnşallah bu pandemide belki çok sevdiklerimize vakit geçiremedik. Açık havada piknik yapamadık. Ama inşallah iki bin yirmi bir yılında bu aşının da yapılmasına müta-, mütakip olarak Mayıs ayından itibaren güzel bir yaz geçireceğiz. Biz de Niğdeli hemşerilerimize bu yazı en güzel şekilde geçirebilmeleri için bu mesire alanlarını hazırlıyoruz. İnşallah Gebere Barajı da böyle bizim çocukluğumuzda olduğu, çocukluğumuzdaki gibi böyle gene parlak zamanlarına geri dönecek. İnşallah bu ve Gebere Barajı, Mandil Mos gibi bu piknik alanlarının sayısını da fırsat buldukça, imkan buldukça da sayısını artırmaya çalışıyoruz. Burada da gene yüzlerce hemşerimizi inşallah ağırlayacak şekilde güzel, Niğde'mize yakışır, güvenli, ailecek gelinebilecek, piknik yapılabilecek bir ortamı şehrimize hazır hale getiriyoruz.